Elhamdülillah. İnnel hamdelillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Ama ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمؤمن من آمنه الناس من آمنه الناس على دمائهم وأموالهم. صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال. Aziz müminler, zarurat-ı hamseyi muhafaza edelim. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Ey iman edenler, hepiniz topluca barış ve esenlik dini İslam'a girin. Şeytanın adımlarını izlemeyin. Çünkü o size apaçık bir düşmandır. Okunma-i Şerif'te ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Müslüman diğer Müslümanların elinden, dilinden güvende olduğu kimsedir. Mümin de insanların canları ve malları konusunda kendisine karşı emniyet hissettikleri kişidir. Aziz müminler, yüce dinimiz İslam'ın gönderiliş hikmetlerinden biri de hak ve hakikatin, huzur ve, huzur ve barışın adalet ve iyiliğin, merhamet ve muhabbetin hakim olduğu erdemli ve güvenilir bir toplum inşa etmektir. İslam dini böyle bir toplumu inşa etmenin yolunu bizlere öğretmiştir. Bu yol yaratılmışların en değerlisi olan insanın canını, dinini, malını, aklını ve neslini korumaktan geçer. Zarurat-ı hamse olarak adlandırılan bu beş temel hakka sahip çıkmak farz, hangi sebeple olursa olsun bunlara zarar vermek ise haramdır. Değerli Müslümanlar, Yüce Rabbimizin gönderdiği bütün peygamberlerin ortak amacı canın, dinin, malın, aklın ve neslin emniyetini sağlamaktır. Rahmet elçileri hayatları boyunca gönüllerini imanla buluştuğu, zihinlerin ilimle donatıldığı, hiçbir cana kıyılmadığı, hiçbir mala zarar verilmediği, nesillerin ifsad edilmediği bir medeniyet inşa etmek için çalışmışlardır. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı da böyle bir medeniyeti oluşturmakla geçmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem güvenilir bir insan olmanın ve insanlarla güzel geçinmenin yollarını bizlere göstermiştir. Sevgi ve saygı, adalet ve merhamet, iyilik, muhabbet, hoşgörü ve nezaket gibi, hoşgörü ve nezaket gibi değerleri her daim bizlere hatırlatmıştır. Çevremize huzur ve güven vermemizi, toplumu ifsad eden her türlü söz ve davranıştan uzak durmamızı tavsiye etmiştir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta bizleri şöyle uyarmıştır. Mümin bal arısına benzer. Bal arısı gibi hep güzel, temiz, helal şeyler yer. Hep güzel şeyler üretir. Hep iyiliklerin peşinden koşar. Hiçbir şeyi ne döker, ne kırar, ne de ifsat eder.
Aziz Müslümanlar, bizler zarurat-ı hamseyi, yani korunması gereken beş temel hakkı muhafaza etmemizde Rabbimizin rızasına nail oluruz. Dünyada huzur ve güven hakim olur. Ahiretimiz ebedi mutluluk yurduna dönüşür. Bu, bu haklara gerektiği gibi sahip çıkmamız isek toplumda bu haklara gerektiği gibi sahip çıkmaz isek toplumda kavga ve kargaşa, kin ve husumet ortaya çıkar. Hüzün ve keder, acı ve ıstırap etrafımızı kuşatır. Nitekim Yüce Rabbimiz bu konuda bizleri şöyle uyarır. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ مِنْكُمْ وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Sadece zulmedenlere dokunmakla kalmayıp herkese sirayet edecek olan azaptan sakının. O halde insanın insana, komşunun komşuya, herkesin birbirine güvendiği bir toplum inşa etmenin gayretinde olalım. Sevgi, şefkat ve merhametle birbirimizle muamele edelim. Kalp kırmayalım, gönül incitmeyelim, birbirimizin hak ve hukukuna saygı gösterelim. Değerli müminler, önümüzdeki pazar Muharrem ayının ilk günü bin dört yüz kırk altı Hicri yıla kavuşacağız inşallah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Muharrem ayını hürmete layık olarak nitelemiş, Ramazan'dan sonra en faziletli orucun bu ayda tutulan oruç olduğunu bizlere haber vermiştir. Hicri yeni yılımızın birlik ve beraberlik ve kardeşliğimizin pekiştirmesine, insanlığın huzur ve iyiliğine vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Ela inne ahsenel kelam ve ebleğen nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn İnned dîne indallâhil İslâm. Sadakallâhul azîm.
Elhamdülillah, Elhamdülillah, Elhamdülillahi hamdel kamilin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fakhameti şâni şeref safiyye. وقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبالصدق والوفاء وبقاء رشاد المشرة وآل البيت المصطفى وعن كافة الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء. آمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أيد كلمة الحق والدين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم يا ذا العطاء يا منان، اللهم فرج كرب المكروبين. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı, milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Allah'ım Ya Rabbi, sıkıntılar başımızdan kalkmıyor Ya Rabbi. Ya Rabbi sen sıkıntılarımızı gider Allah'ım. Şüphesiz ki sen duaları işiten ve kabul edensin. Amin, amin, amin ya mu'in ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İbadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya bakmayı emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı yasaklar. O düşünün diye sizlere öğüt veriyor.